Beyaz Ana Haber devam ediyor. MHP lideri Devlet Bahçeli Osmaniye'nin kurtuluşu için video hazırlattı. Anlamlı videoda 1993 yılında PKK terör örgütü tarafından şehit edilen Osmaniyeli öğretmen Yasemin Tekin'e de yer verildi.
Çok fazla. Öğretmenim, bu sayıları aklımızda tutamayız. O kadar çoklar ki.
Haklısın evladım. O kadar çoklar ki hepsini akılda tutmak mümkün değil. Tahtaya yazdıklarım oyun değil. Sadece rakamlardan ibaret asla değil. Vurulduğu gün düşmanın çanlar çalıp kiliselerde bayram ilan ettiği, Osmaniyelilerin ardına ağıtlar yaktığı vatan sevdalısı Palalı Süleyman 22 yaşındaydı.
O rakamlar şehitlerimizin yaşlarıydı. MHP lideri Devlet Bahçeli, Osmaniye'nin kurtuluşu için video hazırlattı.
Matematik unutur ama tarih unutmaz. Kahramanlar vurulunca değil, unutulunca ölürler. Sizler tarihinizi asla unutmayın.
Bahçeli'nin eğitim hayatının başladığı 7 Ocak İlkokulu'nda çekilen video izleyenleri duygulandırdı.
Bundan 100 yıl önce bugünümüz için, vatanımız için, Osmaniye'mizin kurtuluşu için canlarını feda eden şehitlerimizin yaşları bu sayılar çocuklar.
Videoda 1993 yılında PKK terör örgütü tarafından şehit edilen Osmaniyeli öğretmen Yasemin Tekin'e de yer verildi.
Sizler tarihinizi asla unutmayın.
Şehitlerinle, gazilerinle yaşıyorsun. Şuurlu varlığınla, ürettiğin ve sahip çıktığın değerli vatan evlatlarınla daim olasın.
Bahçeli aşı seferberliğine de bir kez daha destek verdi. Yerli ve milli imkanlarla üretilen Turkovac aşısı olan Bahçeli o anları sosyal medya hesabından paylaştı. MHP Genel Merkezi'nde aşı olan MHP lideri vatandaşlara Turkovac aşısı olun çağrısı yaptı.
Ana haberi bu akşam noktalıyoruz. Reklama gitmeden önce söylemiştim. Özellikle seçim vaatleri arasında saç ektirme olan ülke neresi diye. Onun cevabını vaktimiz yetmedi bu akşam. Yarın akşam ana haberde sizlere aktaracağız. Umuyoruz iyi bir akşam geçirirsiniz. Hoşça kalın.